Köprüsü gördüm ve ben çok
Doğa turizmine açtığımız bu hmm, orman köylerine, Bursa Büyükşehir Belediyesi'ne, Turizm Tanıtım Birliği'ne ve belediye başkanlarına teşekkür ederim.
Büyükşehirimiz ve B E P K ve Harmancık Belediyesi desteğiyle e, iki aydır uğraştığımız Allah'a şükür kamp karavan alanı bitirdik. Bu noktada bize desteğini esirgemeyen Osman Mestan Vekilime, Sayın Ali Nur Başkanıma ve e, bu konuda her türlü desteğini esirgemeyen herkese çok teşekkür ediyorum.
Burada ikincisini gerçekleştiriyoruz festivalimizin. Tabii Büyükşehir Belediyesi olarak gerçekten turizmle alakalı yatırımlar yapıyoruz. Kendim de gittim yurt dışında birkaç ülkedeki B iki B'lere. İkili görüşmeler yapıyoruz, fuarlara katılıyoruz, misafirler ağırlıyoruz. Farklı ülkelerde reklam ve tan- tanıtım çalışmaları yapıyoruz.
E, bu projede onu gösteriyor, bu çalışmada onu gösteriyor. İnşallah bu ve benzeri çalışmalar devam eder. Harmancığımıza değer katar. E, biz bu etkinliklerden dolayı çok mutluyuz. Elimizden gelen <clears throat> her şeyi yapmak için buradayız. E, ben tekraren Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımıza teşekkür ediyorum.
Bursa'mız elbette sanayisiyle, e, tarımıyla çok önde bir memleket. Ancak turizm konusunda bir adım desteğe ihtiyacı vardı. Bir adım daha ileriye gitmemiz gerekiyordu. Bu anlamda ciddi e, faaliyetlerimiz var. E, hem Uludağ, Uludağ'ın dört mevsim turizme açılması ve bu arada da Uludağ'ın arka yüzü olan bizim yöremizin e, yayla turizmi anlamında ciddi e, katkılarıyla özellikle Büyükşehir Belediye'mizin çok güzel faaliyetlerimiz var.
Özelliği var başkanım. Kalıyor. İşte bu şu çiçekleri ve zeytinyağıyla oldu. Gene onlar da iyi. Sizler nasılsınız? Buyurun. Aynen.
Açıkçası her ne kadar nüfus itibariyle küçük gibi gözüken ilçelerimiz olsa da aslında turizm potansiyeli, özellikle kırsal turizm ve doğa turizmi ile alakalı müthiş bir potansiyele sahip dağ yöremiz. Bunu bütün Türkiye'ye, bütün dünyaya anlatmaya çalışıyoruz. Bu etkinlik de onun için. Sağ olsun bugün Dağ Yöresi Belediye Başkanlarımız burada. Çok kıymetli Harmancık Kaymakamımız, İl Kültür Turizm Müdürümüz, B E P K Genel Sekreterimiz burada. Misafir Balıkesir Dursun Bey Kaymakamımız burada. Ee, dışarıdan gelen misafirlerimiz var, ailelerin coşkuları var, heyecanları var. Tabii özellikle pandemi süreci bize kamp karavan işinin ne kadar kıymetli ve değerli olduğunu bir kez daha gösterdi açıkçası. Ve ailelerimizin de giderek ilgisinin arttığını görüyorum. Az önce misafir olduğumuz aile de aynı şeyi anlattı. dört beş yıldır biz e, karavanımızı aldık ve artık bunu düzenli olarak bu etkinliği yapıyoruz dedi. E, ben inanıyorum ve ümit ediyorum ki yakın bir zamanda Dağ yöresinde doğa turizmi ile alakalı, kırsal turizmle alakalı özelde tüm belediye başkanlarımızın hedefleri var. Bizlerin de onlara destekleri var. İşte Orhaneli'ndeki rafting uygulaması, Büyükorhan'daki yayla, hakeza Keles'teki Koca Yayla etkinlikleri, orada yapılacak olan faaliyetler, yine Harmancık'ta bu mekanda hazırlanmış olanlar, olan alanlar ben e, gelecek adına bizi daha da heyecanlandırıyor açıkçası. Biz de bugün bu heyecanı arkadaşlarımızla birlikte, birlikte ortak olalım istedik. Ben emeği geçen, katkısı olan tüm arkadaşlarımıza teşekkür ederim. Bursa e, bir sanayi şehridir, Bursa bir tarım şehridir ama Bursa aynı zamanda bir turizm şehridir. Özellikle doğa turizminin her katmanının doya doya icra edildiği bir şehirdir. Bunun da en güzel göstergelerinden bir tanesi burasıdır diyorum. Saygılar sunuyorum.
Sayın Başkanım, buradayız.
Maket ve karavan.
Yeşil Bursa olarak geçmişe dayalı bir şehirde tabii ki bu şekilde doğaya dair etkinliklerin olması bizi mutlu ediyor ve artarak devam etmesini istiyoruz açıkçası. Hem Bursa şehri hem Bursa şehrinin konum olarak İzmir ve İstanbul'a yakın olması ve bu iki şehirdeki nüfus yoğunluğunun fazla olması kamp ve karavancıları mutlu eder tabii ki.
Sevdiğim bir gün seni kandırırlarsa eyvah.